Bekle. Ha, tamam. Konuştur sen onu.
Oğlum. Oğlum. Gezmeye gidelim mi oğlum? Ha? Bugün gezmeye gidelim mi? Ha? Hatta gidelim mi bugün? Hatta gidelim mi? Hatta gidelim mi oğluşum? Ha? Seni gezmeye götüreyim mi ben? Ha? Cevap ver bana lan. Ha? Hatta gidelim mi? Hatta gidelim mi? Hatta gidelim mi? Gidelim mi?
Bir rahat bırakmıyor.
Ha? Hadi kalk, hadi kalk, kalk, hadi kalk. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Nasıl biliyor kameraya çekildiğini ya.
1, 2, 3, 4.
Ya yavaş Emrah.
Yavaş yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Oraya bak, oraya bak.
Emir.
Fıstığım benim. Ulan. Ya ellerin çok mu tatlı ya?
Ya
Niye yiyorsun bu ellerini ya?
akşam izlersin.
Bu elleri niye yiyorsun ya?
Oğlum. Kırmızı ışık mı yanıyor burada?
Ha.
Ona bakıyor.
Yok, beyaz ışık yani.
Oğlum.
Ha oğlum.
Emir.
Fıstığım. Çok yaşa oğlum. <laughs> Çok yaşa kuzum. Çok yaşa yavrum benim. Oh. Sıkıldı, sıkıldı, sıkıldı. Sıkıldı, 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 sıkıldı. Sıkıldı mı lan? Seni yerim lan, seni yerim lan, ben yerim lan. Seni yerim lan, ben seni yerim lan. Kalk, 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 kalk. Kalk, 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 kalk. Kalk, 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 kalk. Seni ben yerim çocuk.
Elini yiyişini çekeyim.
Elin.
Bir dakika bir dur.
Çok mu tatlı ha? Çok mu tatlı o elin lan? Çok mu tatlı? O elin çok mu tatlı?
Akşam izle. Bebişini. Bebeğim. Çok da güzel yiyor lan.
Yeme lan böyle, yeme lan, yeme lan, yeme lan, yeme lan. Ne var lan böyle yiyor lan? Ne var lan böyle yiyor lan? Ne var? Ne var? Ne var lan böyle yiyor? Ha?
Canım.
Ha? Ha?
Canım. Bu gıdık benim. Oğluşum. Emir.
Döndürür mü seni?
Gülüşe bak gülüşe.
Döndürür mü? Dur bir de şöyle çekelim. Dur bakalım. Dön bakalım.
<laughs>
Dön bakalım şöyle. Heh. <laughs> Çok yakından çekme lan. Heh. Dur döndürelim şöyle. Dön bakalım.
Lan ne yapıyorsun? Elini çeksin bir ağzını. Bence yastığı al. Anne. Kurban sana annem. Ben seni yerim lan.
Kolu kalacak, kolu kalacak.
Yastığı al da bence öyle şey. Dikeliyor o zaman. Emir. Emir.
Oğlum. Oğlum. Kuzum. Kuzum.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen de mi emeklemeye çalışıyorsun?
Ya ben de emekli şimdi. <laughs> Ben de onunla birlikte emekliyorum. Oğlum.
Aşkım. Bebeğim benim ya.
Götüne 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 vuracağım böyle. Götüne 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 vuracaksın.
Bebeğim çok tatlı bak Emrah ya.
Oğlum benim. <laughs> Tipe bak Allah'ım. Ben yerim lan seni ben.
Bir çekil üstünden çocuğun.
Paramparça ederim lan. Ben seni paramparça ederim lan. Bakışa bak bakışa.
Oğluşum. Dur şunu hareketlerini çekeceğim. Bir çekil sen oradan. Ayaklarına bak. Emir. Bunu videoya atalım, tamam mı?
At.
Hii, yerim ben seni ya. Oğlum kalk hadi.
Kalk, kalk gel buraya, kalk. Kalk gel, kalk gel. Oğlum. Ne oğlum?
Oğlum Emir kalk oğlum. Kalk hadi gel. Hadi dön bak bana.
Yavaş kolu. Kolu.
Yavaş. Emir bana bak Emir.
Yeter. Yastığını koy.
Hii, babasının kucağında mıymış oğlum? Canım. Aşkım kafanı mı tutuyorsun sen artık? Babam bugün özlediğinde sana baksın buradan.
Kulağını öptüm lan.
Buradan sana baksın babışını özlediğinde. Tamam mı? Öp bakayım babayı. Yap bakayım.
Gel ben öp lan.
Yastığı koy, yastığı koy. Hop bidik. Hop bidik. Bidik.
Kuzum.
Hı. Saat 2:30, hadi çıkalım.
Nereye çıkıyorsun?
Ya bugün de bu çocuk burada tutma.
Al sen çekme de.
Dolaşalım oradan, ben de gideyim.
Tamam.
Şeyden. Medikal Park'ın oradan bineyim. Gelebileceğim mi geri oradan?
Gelirim.
Oğlum. Emir. Yeter ya.